Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Özberk çiftinden yepyeni romantik aşk dolu görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Muhteşem çiftimizin bu romantik görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım mutlulukları daim olur. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Özberk çiftine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Sakın kaçırmayın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.